Şimdi size çok sık yaptığım bir şeyden bahsedeceğim. Ee, bu kamp olaylarında illa büyük büyük organizasyonlara, büyük tatillere hafta sonu beklemeye gerek yok diye düşünüp arada çıkarım. Evimin de biraz yerinin avantajı var. Böyle küçük bir yeşillik yer bulup kendime iş çıkışı ya da okul çıkışı gelip buralara sinerim. Ee, bu hafta sizinle onu paylaşmak istedim. Şimdi bir <laughs> üzerimi değiştireyim. Ee, okuldan çıktım, henüz bir yarım saat falan oldu. Üzerimi değiştireyim. Sonra bu çınar gölgesinde sabahlayacağız. Bayağı kombinim bu yani. Kıyafetlerim var. Şimdi onları değişeceğiz. Bir taraftan da sohbet edeceğiz. Değişirken kapatacağım. Şöyle elimle kapatacağım. Ve değişim başlasın.
Evet, biz hazırız. Kitabı set arasında okumak için aldım. Şimdi şöyle ne konuşmak istiyorum ondan bahsedeyim. Şimdi bizim için e, tatil kavramı biraz farklı. Bunu biraz e, kendimce anlatmaya çalışacağım. Biz tatil deyince işte büyük tatilleri bekliyoruz. Biraz hafta sonunu bekliyoruz. Bunun kamerası bu tarafta olduğu için ben de ekrana baktığım için şu an size bakıyormuşum gibi görünmüyor. E, büyük tatilleri bekliyoruz. Hafta sonu olur, işte bayram tatili olur, yaz tatili olur ya da izin günümüzü bekliyoruz. E, aslında bunu beklemenin e, mevcut böyle küçük tatillerimizden çaldığını, dolayısıyla da ömrümüz boyunca az tatil yaptığımızı düşünüyorum. E, o yüzden de e, çok uzun süredir yapıyorum ama bunun çok bir şahidi yok. E, o yüzden burada anlatmaya karar verdim. E, okul çıkışlarında, benim için okul tabii, ben okulda çalışıyorum. E, sizin için de iş çıkışları olabilir ya da çalışmıyor da olabilirsiniz, başka gelir kaynaklarınız olabilir. Aslında böyle küçük araları da değerlendirmek lazım. Kesintisiz büyük bir tatil tabii ki güzel ama e, onun haricinde de herhalde e, böyle küçük aralıkları da değerlendirmek lazım. E, bunu yaparken de böyle büyük büyük hazırlıklara gerek yok. Evde yiyip içeceğiniz şeyleri bir poşete doldursanız, illa böyle bir karavanınız olmasına gerek yok. Böyle bir şey olmasın zaten. <laughs> Yeni bir karavanınız olabilir ya da küçük bir arabanız ya da bisikletiniz ya da otobüsle gidebilirsiniz. Gerçekten böyle küçük bir poşet, evde yiyeceğiniz lokma zaten üç aşağı beş yukarı belli. Bunu bir çantaya doldurup bu vakitlerinizi değerlendirirseniz sanırım o büyük tatillere, e, çok ihtiyacınız olmuyor ya da ihtiyacınız olduğunda oraları daha verimli geçirebiliyorsunuz. E, büyük büyük zaman dilimlerine ihtiyaç yok yani gerçekten. İçeceğim kahveyi ya da evde okuyacağım kitabı böyle bir ortamda okumak ya da böyle bir ortamda yemek içmek, e, çok daha keyifli geliyor bana. E, eğer siz de böyle düşünüyorsanız, e, bence, e, bunları hiç ertelemeyin. Böyle büyük katılımcıların olduğu, çok kişinin geldiği ya da birkaç kişi organize etmeniz gereken, e, tatiller elbette yapın ama, e, onları beklemeyin. E, böyle küçük iki saat, üç saat, ben bu gece mesela burada kalacağım. E, bunu çok sık yapıyorum ama dediğim gibi çok şahidi yok. E, okul çıkışında böyle bir yere geliyorum.
Evde yapacağım şeyleri burada yapıp, e, gecemi burada geçirip sabah erken kalkıp bazen eve uğrayıp bazen eve de uğramadan e, okula geçiyorum. E, bunu siz de yapabilirsiniz. Ben o yüzden bir paylaşmak istedim. Birazcık da sohbet edelim istedim. Bir küçük ara. Bu kahveyi soğutmayayım, sonra sohbet ederiz yine. Maşallah. Bayağı at geçti ya.
Gel buraya. Hadi. Gel. Yavaş. Hadi. Yavaş.
Susamış. Vaktin varsa kahve yapayım abi.
Ha, sağ ol, Allah razı olsun.
Vallahi içer misin Türk kahvesi?
Ev burada benim ya.
Ha iyi. Ben yine geldim. Bu kameraya bakmakla ekrana bakmak olayını herhalde alışmam lazım bu olaya biraz. Çok şeyla duruyorum yani. Ee, evet ben kahvemi yavaş yavaş içiyorum. Şimdi e, pardon. Ara ara böyle e, sohbet edeceğim videolar e, çekmek istiyordum. Bunlardan bir tanesini çektim aslında. E, ama hafıza kartı silindiği için e, o gitti. Onun konusu e, tekrar belki çekebileceğim bir video. E, amaç zaten bu videoları yaparken ya eğleneyim ya da öğreneyimdi. E, o yüzden bu, bu çerçevede gitmeye çalışıyorum. Bu sohbetler de onlardan biri. Şimdi e, çoğu kişinin çok cesaret etmediği, çok da e, aklına gelmediği bir şey. Çünkü zaman zaman böyle hayat telaşında biz yapmak istediğimiz şeyleri hep unutuyoruz, erteliyoruz. E, biraz o konuda belki kıvılcıma ihtiyaç olan arkadaşlara e, bunu anlatayım. Belki onlar e, böyle bir şeye adım atar diye düşünüyorum. Çünkü zaman zaman ben de çok zorlanıyorum. E, şimdi biz hep büyük tatiller bekliyoruz. İşte hafta sonunu bekliyoruz, bayram tatilini bekliyoruz, yaz tatili vesaire gibi şeyleri bekliyoruz bir tatil yapabilmek için. Ama tatilin tanımında aslında beyni dinlendirmek olduğuna göre e, biz o büyük tatilleri beklemek durumunda da değiliz. O yüzden e, zaman zaman yaptığım bir şeydi bu. E, karavan tabii büyük bir avantaj, Beybaba'nın olması büyük bir avantaj ama bu yokken de yapıyordum. O yüzden e, sizle de paylaşmak istedim. E, şimdi okul çıkışlarında ben e, İzmir'de böyle bildiğim birkaç böyle yeşil alan var. Çok kimsenin de uğramadığı e, alanlar var. O alanlara geliyorum. Evde yiyeceğim içeceğim ne varsa işte e, çok yemekle aram yok ama en azından kahve vesaire gibi şeyler e, Beybaba'da zaten bulunuyor. Eve gideceğime bu alanlara geliyorum. E, bunu size de tavsiye ederim. Yani böyle hayatınızı hep böyle birileriyle plan yapmaya e, odaklamayın. Bu hayatı kaçırmanıza sebep oluyor. Yani birisiyle bir plan yaptığınızda o size yarın yapalım dediği zaman yarın onunla yine o planı yapın ama bugününüzü öldürmeyin. Ömür denen şeyin e, özellikle bu pandemide geçirdiğimiz iki yılın nasıl geçtiğini anlamadığımda daha da iyi anladım ne kadar hızlı aktığını.
E, siz bir şeyleri bir gün ertelediğinizde aslında e, böyle hayallerinizi bir gün daha ötelemiş ve e, belki kurduğunuz hayallerden gerçekleştiremeyeceğiniz bir şeylerin olmasına sebep oluyorsunuz. Yani aslında hep zamanı kaydırıyorsunuz. Bunu ben de yapıyorum. Ve dediğim gibi zaman zaman benim için de evden çıkmak çok zor olabiliyor. E, o yüzden e, dediğim gibi bu size de bir kıvılcım olsun. Bana da zorlandığım anlarda bir tırnak içinde gaz olsun diye bu konuşmayı yapıyorum. E, bunun e, böyle kafamda genişletilmiş versiyonu da insanların hayallerini ertelemesiyle ilgili bir şeylere dönüşüyor. E, çünkü bu arabalara ilk ben e, bulaştığım zaman ya da onlar bana bulaştığı zaman e, çevremde bununla ilgili çok eleştiri almıştım. Yani bu arabaların eski olmasıyla ilgili, yürütemeyeceğimle ilgili vesaire. E, alan kişi bunun hayalini kuruyor, hayaliyle ilgili hayaller kuruyor. Tabii gezeceğini, tozacağını vesaire. Çevredeki insanlar da bunun olumsuz yönlerini size aktarıyor. Aslında bu ikisinin tam arasında bir şey yaşıyorsunuz. Yani e, zaman zaman arızalar çıkartıyor gerçekten. Karşı taraf da haklı bu konuda. Ama siz de gezebiliyorsunuz ve hayallerinizi de yaşayabiliyorsunuz. O yüzden bunun ikisinin arasında bir beklentiyle böyle bir şeye başlarsanız e, bence bunun arkası gelir ve çok keyif alırsınız. Ben şu an e, bir hesap kitap yaptığımda artı eksi düşündüğümde hala artıdayım. Yani yaşadığım e, pozitif şeyler negatif şeyleri ciddi şekilde bastırmış durumda. O yüzden herhangi bir hayaliniz varsa buna da e, bazen mantıklı bahaneler bularak e, bir şekilde durduruyoruz kendimizi. Yani şöyle, mesela bir, bir karavan hayaliyle e, bir şeyleri erteliyorsanız karavanda ne yapacaksanız bunu binek aracınızla yapabilirsiniz. Binek aracınız yoksa bu karavanla yapacağınız şeyleri bisikletinizle yapabilirsiniz, otobüsle yapabilirsiniz, yaya yapabilirsiniz. Bunların hepsini zamanında yapmış olarak e, konuşuyorum. E, ve e, o yüzden bir şeyleri bir mantık kisvesine bürüyüp ertelememek lazım. E, bunu söylemeye çalışıyorum aslında. Çünkü insanın mantığı kendini kandırabiliyor. Yani benim için de aynı şey geçerli. Bunu ben çok yaptım kendime. E, çeşitli mantıksal cümlelerle bu işi yapamayacağımı, ertelemem gerektiğini, işte e, aman bu seneyi de şöyle atlatayım, aman bu sene de işte belki para biriktireyim, şöyle yapayım falan gibi hep bir şeyleri e, ertelerken buluyorum kendimi. E, o yüzden erteleyemediğim anlarda, bunu e, bir şekilde farkına varıp e, yaşamadığım anlarda da e, bununla ilgili konuşma ihtiyacı duydum. Sizin de eğer bir hayaliniz varsa o hayalin son noktası neyse, örneğin bir karavan almak e, aslında gerçek hayal değildir. Gerçek hayal gezmektir. Dolayısıyla siz e, gezme hayalindeyseniz, bunun için bir karavan almak istiyorsanız e, siz gezmeye başlayın bence. E, o yüzden e, benim naçizane tavsiyem, girme o arabaya. Hmm. <laughs> Senin girmemen lazım o arabaya kedi. Psst. Heh, güzel. Teşekkür ederim. Umarım tekrara düşmem.
Düşmemiş olmam lazım. Evet evet. Yani e, son kısım en azından bir kere daha toparlayayım. E, ana hayaliniz neyse bunu yaşamaya başlayın. E, bence tabii. Böyle ahkam kesiyormuşum gibi de olmasın. Ama şu an en azından farkındalığım yüksekken bunu sizinle paylaşmak istedim. E, eski <clears throat> işte seni yorar, bununla yapamazsın, e, geçinemezsin vesaire neyse size engel olan cümleler. E, bunların aslında size çok engel olmasına izin vermemeye çalışın. Bunun çok mümkün olmadığını biliyorum. Eğer bu şekilde ve hayatınızı ertelediyseniz bu farkındalığı yaşadığınızda da bunun pişmanlığını yaşamayın isterim. Yani e, evet ya doğru söylüyormuş ama ben beş yılımı çöp ettim e, gibi bir noktaya da gelmesin. E, doğru bir zamanı varmış demek ki. O farkındalığına ulaştığında ama insan sanırım hiçbir şeyi ertelememesi gerekiyor. İmkanı ölçüsünde e, o hayale ulaşması gerekiyor. Çünkü insanın kurduğu hayaller aslında çok böyle basit ve masum oluyor. Yani belki bir büyük bir ev konfor istiyor. Ee, esas hayal aslında konfordur orada, ev almak değil. Yani bulunduğunuz ortamı konforlu hale getirip mevcut aracınızla gezip, aracınız olmasa bile gezmenin başka yöntemlerini bulup e, bir şekilde ana hayali fark edip içerisinden e, o hayali gerçekleştirmeye çalışın diye düşünüyorum ben. Umarım anlatabilmişimdir. Bu videoyu tekrar izlediğimde anlatabilmiş olmayı ümit ediyorum. Anlattım bence. Şimdi ben bugün, bugün burada işte e, biraz kitabımı okuyacağım. Kahvemi içeceğim. Biraz dinleneceğim. E, zaten böyle açık havada insan çok geç vakte de kadar da kalamıyor. E, biraz burada uyuyacağım. Artık sabah buradan e, tekrar okula geçerim diye düşünüyorum. E, bununla ilgili, yani bu küçük tatillerle ilgili, çıkıp tekrar işe gitmekle ilgili vesaire artık aklınıza takılan bir şey olursa bunları da sormaktan çekinmeyin yorumları. E, hala sayıca bütün yorumları okuyacak ve cevap verebilecek e, <laughs> şeyimiz var, imkanımız. O yüzden e, oraya sorarsanız, yazarsanız ben de elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. E, şimdilik ben yavaş yavaş videoyu burada bitireyim. Kendinize iyi bakın. Kimsenin sizi üzmesine izin vermeyin. E, mümkünse de takip edin ve takip etmeyenlere de takip etmesi konusunda ısrarcı olun. Takip etmeyenler ayak serçe parmağını sehpaya vursun. Bastığı terlikler ıslak olsun inşallah. Böyle de ağır beddua ederim. Görüşürüz. Evet, hazırlıklarımı yaptım. Birazdan e, Yatağı açıp uyuyacağım artık. Ee, gündüz söylediklerimin arkasındayım yani onlarda bir tereddütüm yok ama neyi ne kadar anlattığımın çok farkında değilim. Ee, böyle uzun soluklu tek bir konuyla ilgili uzun bir sürede konuşmanız gerektiğinde bazen e, bu konuda saçmalıyormuşsunuz gibi geliyor. Ben de tekrar izlediğimde e, bunu anlayacağım, ne demişim ne dememişim. Artık belki onları kesmiş toparlayabilirsem toparlarım. Ee, böyle yani özetle şunu söylemeye çalışıyorum. E, aklınızda olan bir şey varsa bununla ilgili bir gün bile olsa ertelemeyin. Ee, bakın ben bugün okul çıkışı geldim ve bunu gerçekten çok sık yapıyorum. İşte doğada bir yerdeyim. E, imkanlarla, imkanlarımla da çok alakalı değil. Bu, bu imkanları sağlayabilecek bir şart mutlaka oluşturabilirsiniz siz de kendinize diye düşünüyorum. Ee, bu geceyi burada geçirdim. Yarın sabah uyanacağım ve tekrar hazırlanıp okula gideceğim. Ee, bunu tam zamanlı olarak yapabilir miyim bilmiyorum. Öyle bir düşünceye de çok girmedim. Ee, sadece bu bugünü değerlendirdim. Dünü değerlendirdim. Geçen hafta bazı günleri değerlendirdim. Ee, öyle yani bir, bir gün bile ertelememek lazım. Biraz daha konuşursam sabahki karmaşa yine olacak kafamda. Neyi söyleyip neyi söylemediğime emin olamayacağım. Söylediklerimin arkasındayım ama ne söylediğimi çok iyi de bilmiyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kimsenin sizi üzmesine izin vermeyin. Bunu sabah söylemiştim mesela. Görüşürüz. Nasıl ama? Hiç ses yok değil mi? Şimdi artık yatma vakti. Beybaba'nın yatağı biraz tuhaf. Çekyattan yapmıştık o zamanlar. Bakalım tek elle açabiliyor muymuşum? Burada da hazırda örtüsü var. Örtüsünü de çekiyorum. Evet, böyle bir yatağı var. Bu uçanlar da toz herhalde. Evet, böyle hazırız. Evet, şimdi güzelce uyuyacağım. <laughs> Geceleri de böyle oluyor. Çok kamerada çıkmasa da. Yani günün özeti şu. Bir gün bir gündür. Yaşayın yani, aklınıza gelen şeyi yapın. Bunun eğer size ve etrafınızdaki insanlara bir zararı yoksa yaşayın bence, ertelemeyin. Hadi iyi geceler.
Ya uyumadan şunu da söyleyeyim. Böyle sarı yelek giymiş balıkçı amcalar gibi sürekli nasihat veriyormuşum gibi oldu gibi geldi bana sonradan. Umarım bunu yayınlayabilirim yani. Kendi içimde böyle hesaplaşmalarım var benim küçük küçük. Öyle özetle ertelemeyin. Bunu söyledim. yetmiş iki kere söyledim. <laughs> Hadi iyi geceler. Ay. Günaydın. Biraz soğuktu, onun dışında gayet güzel bir geceydi yine. Aslında dünkünün tam tersi ama yine de çekeceğim. Şimdilik böyle atayım. Böyle hazır. Oraları çekmek çok zor oluyor ya. <laughs> Hazırım. Evet, yine yüklemesi gecikmiş bir video. Artık yola çıkıyoruz. on on beş dakikası var artık bundan sonra okula ulaşmamın. Ee, keyifli bir gündü. Öyle hatırlıyorum en azından bu ses kaydını alırken. Üzerinden bir süre vakit geçti tabii. Haftanın birkaç günü böyle geçiyor benim. Ee, evde kalmıyorsam bey babayla dışarılara çıkıyoruz. Bu videoyu çekerken amacım işte bir şeyleri ertelemekle ilgili sıkıntıydı. Zaten bunu anlatmaya çalıştım.
Ee, bununla ilgili nereden bu farkındalığa vardım? Şunu düşünmeye başladım. Ç-, çok fazla hayalim var ve bu hayallerle ilgili hep aklımda şu var. Acaba bunları yapacak vaktim kaldı mı diye bir fikir dolanıyor kafamda. Çünkü çok fazla hayalim var gerçekten. Hayal kurmak da insanı diri tutuyor, keyifli tutuyor ama bir taraftan bunları yaşamak da istiyor insan. E, o yüzden masum küçük hayalleri çok ertelememek lazım. Burası benim okulumun yolu. Çok keyifli bir yol. E, kahvemi demledikten sonra yolda içe içe de gidiyorum. Ve bu yolculuğun sonunda her gün birkaç kişiyle yaşadığım sohbetin küçük bir örneğini de göreceksiniz. Bunlar beni sıkıyor mu? Asla hiç öyle bir şey hissetmedim. Genelde çok keyifli sohbetler yaşıyorum. E, araçlarla ilgili, yaşadığım, bindiğim, kullandığım araçlarla ilgili. E, belki sıkıldığımı ya da sıkılacağımı düşünebilirsiniz ama e, insanların bunlarla ilgili anılarını dinlemek ya da bunlara olan ilgisini görmek ya da tamamen sıfırdan uydurup ürettiğim bir şeyle ilgili insanların güzel yorumlar yapıyor olması beni gerçekten çok mutlu ediyor. Ben İzmir'in çok güzel okullarından birinde çalışıyorum. Benim için özel okul değil, özel bir okul. Özel Türk Koleji'ndeyim.
Hocam günaydın.
Kendinize iyi bakın.
Günaydın.
Kimsenin sizi üzmesine izin vermeyin.
Buraya sığmam herhalde.
Benim babam bu arabanın annesiyle böyle şey karavanı olanı Fransa'dan seksen altı senesinde üç gün üç gece geliyorlardı.
Of.
Aynısı aynı modeller.
<laughs>
yetmiş kaç bu kaçtı? altmış.
Bu altmış üç.
He?
altmış üç model bu. Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Hocam görüşürüz.